Merhaba değerli dostlarım, değerli kardeşlerim. Hepinize sonsuz saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum. Biz bu projeye başlarken çoğu dostlarımız bize dediler ki bu proje çok zor. Çok zahmetli bir proje. Statiği çok ağır. Girmeyin. Ben onlara Allah razı olsun dedim. Bizim girip de üstesinden gelemeyeceğimiz, başaramayacağımız hiçbir proje yok. Çünkü güçlü bir ekibimiz var. Gerçekten bu konuda profesyonel, bu işte profesyonel arkadaşlar. Biz bu işin üstesinden geliriz. Zaten şu an gördüğünüz gibi yirmi günde projeyi getirdiğimiz nokta çok aşikar. Allah'ın izniyle her projenin üstesinden geliriz. Kendimize de, bizimle beraber çalışan kardeşlerimize, dostlarımıza da inancımız tam. Başarmadan yaşlanmayacağız diyoruz. Her zaman olduğu gibi. Hepinize sonsuz sevgi, saygı, hürmetlerimi sunuyorum. İyi pazarlar.